Merhaba. Bu videoda menü içerisinde bulunan formül sekmesinde, yani şurada yer alan birkaç tane güzel özellikten bahsediyor olacağım. Hemen göstermeye başlayayım. Şöyle bir tablomuz olsun arkadaşlar. Bu tabloda çeşitli değerlerimiz var. Aylara göre biz buraya veriler giriyoruz diyelim ki. En son Ekim ayı girilmiş olsun. Biz buraya veriler girildikçe buraya o ayın değeri ve buraya da o ana kadar ki örneğin şuradaki ilk 10 ayın toplam değeri var. Burada bir listem var. Aylar ve yıllar. Şu sayfada da bir data validation, veri doğrulamadan ay seçtiriyorum. Buradan da yıl seçtiriyorum. Burada seçtirdiğim değerlere göre de benim temeldeki ana sayfamdaki KPI tablosu değişiyor. Hemen mesela Ekim ayı değil de Mayıs, Haziran ayını seçmiş olayım. Bakın Haziran olarak değişti. Ocak, Haziran 2020 olarak değişti. Ve buradaki KPI'ler da belli değişkenlere bağlı. Örneğin seçtiğim, tabii şu virgülden sonrası göstermemişim. Buradaki değerlere göre, değişen değerlere göre KPI 5, KPI 1 bakın değişiyor olacak. Ve Haziran ayında Haziran ayının değeri hemen kontrol edelim. 0191 Haziran ayı şurada. Virgülden sonra evet şurası 0191 KPI 4. Burada Ocak Haziran arasındaki dönem 0184. Hemen gelelim KPI 4'teydik. Şöyle seçmiş olalım. 0184 olarak bunları getirmiş oluyor. Hepsi formülle geliyor bu arada bunların. Bakın burada da VLOOKUP formülü var. Burada VLOOKUP formülü var. Burada değişen aylara göre burada Ocak Haziran'ı şöyle bir formül var. Burada yine eşitleme formülü var. Buralarda KPI'ler veri doğrulamaya bağlı. Hemen buraya geliyorum tekrar. Buralarda kendi içlerinde formüller var. Örneğin ton, adet, KG bölü adeti işte tonu KG'ye çevirip adete böldürüyoruz. Yine buralarda index match formülü var. Şöyle arkadaşlar, bu videonun temel amacı buradaki formüllerin nasıl çalıştığını göstermek değil. Bir formülün nerelerden etkilendiğini göstermek ilk öncelikle. Örneğin biz geldik şuraya. Şu tablodaki bu 4164'ün nereden geldiğini merak ediyoruz. Çok bir yüzlerce sayfa olabilir, birçok hücre olabilir. Bulmakta zorlanabiliriz. Bakın aramak istediğimiz formülün nereden geldiğini bulmak istediğimiz hücreye tıkladıktan sonra formül sekmesi içinde bakın şurada etkileyenleri, etkilenenleri göster ve etkileyenleri göster diye iki ayrı sekme var. Örneğin şuna bakalım hemen. Bakın. Bu iki tane değerden etkileniyormuş. Etkilenenleri göster diyorum. Yani 4164'e gelmek için şuradaki şu hücre F9 hücresi ve şu sembolde farklı bir sayfaya gittiğini gösteriyor bize. Bakın şöyle tıkladığım zaman şurada küçük bir çizgi var. Şöyle biraz büyüteyim.
Evet, bakın kesikli çizginin üstüne tıkladığınız zaman, çift tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa açılıyor. Go to. Yani diyor ki birinci kitap, ben bu kitabın adını kaydetmemiştim. Book 1 olarak kayıtlı şu anda. İkinci sayfadaki C4R11'e referans veriyor. Yani şunu çift tıkladığım zaman bu sefer de bakın seçiyorum. OK diyebilirim veya çift tıklayabilirim. Doğrudan o istediğim sayfaya gidiyor. Şu alana gidiyormuş arkadaşlar. Zaten kendisi seçmiş oldu. Yani diyor ki birincisi şu KPI 1 tablosunu gidip şuradaki alandan arıyor ve buluyor. Zaten VLOOKUP formülü vardı. Hatırlayın. İki tane değerden etkileniyor. Remove arrows yani okları kaldır dedikten sonra burayı silebiliyorum. Mesela şuna bakalım. Bu da yine VLOOKUP. Etkilenenleri göster, etkileyenleri göster özür dilerim. İki yerden etkileniyor. İki yere göre değişiyor. Birisi bu. Birisi yine çift tıklıyorum. Şöyle çift tıklıyorum. Bakın bu da şu iki aradan buluyor. KPI 1'i 4'ü oradan buluyor. Seçtiğim KPI ve bu aralıktan gidip istediğim tabloyu ayarlıyor. Şu örneğin bu nasıl yapılıyormuş? Bu formül nereden etkileniyor? Görebiliyoruz aslında ama buna da bakalım. Bakın burada iki ayrı hücreden etkileniyormuş. Şöyle çift tıkladığınız zaman doğrudan o hücreye gider. Örneğin bunun etkisi özelliğini şöyle göstermiş olalım. Önce şu şurada çok aşağılara şu an kopyaladım. Pardon, kesecektik. Şöyle tekrar geri geliyorum. Önce bir okları kaldıralım. Bakın. Aynı sayfadayım ancak bayağı bir aşağı iniyorum. Bakın şöyle kenarda gördüğünüz gibi. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi şunun nereden etkilendiğini görmek istiyorum. D3 ve D4 olduğunu biliyorum ama bir anda D3 ve D4'ün mouse'la veya işte scroll'la gitmek yerine şöyle bakın tıkladıktan sonra şöyle bir şey çıkıyor. Bu oku takip edebilirsiniz. Bakın iki tane ok var aslında. Veya ondan da kolayı yine buraya gelip çift tıkladığınız zaman bakın çift tıkladığınız zaman doğrudan bulunduğu yani etkilendiği hücreye doğru otomatikman gidiyor. Yine okları kaldır diyorum. Şuraya gelelim. Yine burada birçok formül var. Örneğin şu formül. Bunun nerelerden işte E5 ile E5'i 1000 ile çarpıp E6'ya bölüyor. E5 hangileriymiş bunlar diye merak ettiğiniz zaman şöyle yapabilirsiniz. Hemen bir üstündeki ile onun üstündeki hücreymiş. Bunu çok daha aşağıda olabilirdi. Çok daha kolay bulabilirdiniz böyle bir şekilde. Bir de neleri etkiliyor bu formül? Bu da o. Nelerden etkileniyor değil, nereleri etkiliyor. Bakın bu sadece şu bir tane hücre birçok yere etki ediyor. Bakın aslında içindeki formülden kaynaklı olarak bu şunu değiştiriyor, bunu değiştiriyor. Dolaylı olarak bunu değiştiriyor. Bunu değiştirdiği için bunlardan etkileniyor. Birçok alanla ilgili etkileşim var bu hücrenin. Şöyle çift tıkladığınız zaman bu farklı bir sayfa demek. Çift tıklıyorum. Bakın Sayfa 3'teki, sheet 3'teki kaç tane hücre ile ilgili bunun etkileşim olduğunu görebiliyorsunuz. Çift tıklıyorum. Bakın burada şuraya geldi zaten. Bununla etkileşim varmış bunun. Yine kaldırıyorum okları. Pardon, bu sayfada ok yok. Burada remove arrows dediğimde bu da kaldırmış oluyorum bu şekilde. Bazı zamanlarda bu sayfada formül var mı yok mu merak edebilirsiniz. Sanki hani formülleri kaldırmak istersiniz ancak nerelerde formül kaldı veya hangi hücrelerde formül var bilmeyebilirsiniz. Böyle bir durumda show formül, yani formülleri göster dediğinizde bakın sayfaların hepsini açıyor. Eşittirle başlayanların hepsi formül. Şunlar formül değil. Sayfayı genişletti. Tüm hücreleri bakın. İçindeki formülleri görüyorsunuz. Değer olanlarda değer var. Burada formül yokmuş. Buralarda formüller var ve nelerden üstüne tıkladığınız zaman da nerelerden etkilendiğini görüyorsunuz. Örneğin şunu tıklayın bakın. Buna tekrar bastığınız zaman da bunu kaldırmış oluyor. Yine başka bir videoda göstermiştim. Burada hesaplama seçenekleri var. Otomatik, data tabloları haricinde otomatik ve manuel olarak. Örneğin yine burada da göstermiş olalım. Farklı videoda anlatmıştım ancak bir hesaplama tablomuz var. Bunu manuel yaptığınız zaman bakın burada değiştirdikten sonra bazı şeyleri sizin hücreniz değişmiyor olacak. İlkinde değişir gerçi ama şöyle yapalım örneğin. Buradan göstermişim. 3, 4 diyorum ben bunu. Şuraya 5 diyorum. 3 çarpı 5. 15 doğru. Şöyle yapıp bunu kopyalıyorum. Şuraya da değerler yazayım arkadaşlar. Net alınsın. Şöyle rastgele bir değer yazıyorum. Şimdi kopyaladım ve yapıştırdım. Bakın tekrar 15 dedi. Normalde bunu 30 demesi lazımdı. Ya da bir daha yapalım. Buraya da 10, 20 diyelim. Kopyaladım, yapıştırdım. 1015 dedi. Şimdi burada çünkü manuelde bu. Otomatik hesaplamıyor. Hesaplamak için bir şey tetiklemeniz lazım. Calculate now. Şimdi hesapla veya burada üstünde geldiğinizde görüyorsunuz F9 tuşu. Hesaplamayı otomatik olarak yapacaktır. Calculate now. Şimdi hesapla diyelim. Bakın çarpma işlemlerini yapmış oldu. Bunu düzeltmenin yolu da otomatik yapmak. Bazen otomatik yapmasını istemeyebilirsiniz. Neleri etkilediğini görmek açısından. O yüzden manuele çevirebilirsiniz. Bazen de genelde de otomatik yapmak açıkçası daha önemlidir. Son olarak şurada bir isim yöneticisi diye bir konu var. Bu da çok işimizi kolaylaştıracak konulardan bir tanesi. Şöyle ben bunu data validation, veri doğrulama kısmında gösteriyor olacağım. Örneğin buraya bir şey yaptık. Yani ayların üstüne geldiğimizde seçmesini istiyoruz. Bunun yolu nedir arkadaşlar? Bir tablomuz olacak. Şunu sileyim. Baştan yapacağım şimdi. Ocak. Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Ağustos.
Kasım, Aralık. 12 ayı çektim. Hatta bunu başka bir sayfada yapalım. Bakın buraya yaptım. Yeni bir sayfa açtım. Yine yeni bir sayfa açıyorum. Bu sefer buraya istediğim ayın gelmesini istiyorum. İşte dönem seçiniz diyelim. Şuraya da bir ay seçtirmek istiyorum. Şöyle açalım. Şimdi ne yapıyorduk? Data'ya buradan Data Validation, veri doğrulama, liste, source yani kaynak, kaynak sheet 4'teki şu alan eşittir. OK, OK. Bakın şimdi buraya bu alandaki şeyler geldi. Aylar geldi. Şimdi formül sekmesindeki isim yöneticisi nasıl işe yarayacak burada? Şöyle, ben bu ayları seçtikten sonra bakın bu alanı seçtim. Şuraya hücre ismi olan yere aylar diyorum ve Enter'a basıyorum. Artık bu alanın adı aylar. Bakın şuraya eşittir aylar diyeyim. Bakın zaten kendi bir şey gelecek buraya. Aylar. Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey geliyor. Bu nerede işimize yarayacak? Burada tekrar yapalım. İsimlere data, data validation, any value değil, list. Buraya da eşittir aylar. Çünkü ben aylar diye bir tablo oluşturmuştum. OK diyorum. Bakın şunu yapmaktan çok daha hızlı oldu. Aylar şeklinde gelmiş oldu. Bu rakamlarda yapabilirdik. Değerler gelirdi. Birçok şekilde aylar, yıllar, işte isimler, ülkeler, ne bileyim personeller, bölümler, departmanlar gibi istediğiniz şekilde isimler verebilirsiniz. Veya çok basit iki hücreli bir şey oluşturursunuz. Buna bir isim verebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bakın burada Name Manager'a tıkladığınız zaman artık burada kaç tane isim alan, isimlendirilmiş alan varsa geliyor. Bunları da isterseniz edit yani değiştirebilirsiniz veya silebilirsiniz. Bazen size gelen maillerde veya raporlarda hücre Excel'in boyutu yüksek olabilir ve formül çalışırken çok zorlanıyor olabilir. Bunun bir sebebi burada tanımlanmış alanlar olabilir ve bunlarda hata olabilir. Böyle bir durumda buradaki tüm tanımlanmış alanları silebilirsiniz. Sildiğiniz zaman bakın silelim. Close diyelim. Tabii ki isimlendirdiğiniz yer gidiyor. Burada da aynı şekilde bakın artık çünkü aylar diye bir şey yok. Ben bunu aylara eşitlemiştim. Burada hiçbir şey kalmadı ancak burada duruyor. Çünkü ben burada alan seçmiştim. Yani bazı durumlarda çok işlevsel, bazı durumlarda da sizi başınızı ağrıtacak durumlar oluşturabilir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça